Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Baytekin. Bugün eşimin doğum günü için O harfi şeklinde harfpasta hazırlayacağım. Eşimin adı Onur. Daha öncesinden kedi dili bisküvileri ıslatmadan önce O harfini nasıl yaparım diye bir denedim. Bence siz de öncesinde deneme yapın. Bu tarz harf pastanın kekini, yani hamurunu kendiniz hazırlayabileceğiniz gibi benim gibi kedi dili pasta kullanarak da on on beş dakikada daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben gün boyunca çalıştığım için akşamları da çok az vaktim kalıyor. O nedenle kedi dili kullanmayı tercih edeceğim. Biz iki kişi olduğumuz için O harfini ben küçük bir şekilde hazırladım. Daha büyük tepside daha büyük, e, harfpasta yapmak için folyolar var. Onlar da istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Kremayı kendiniz hazırlayabileceğiniz gibi benim gibi hazır krema da tercih edebilirsiniz. Pasta kreması kullanacağım ben. Bunun içerisine üç yüz mililitre soğuk süt ve elli gram kadar da yumuşamış margarin kullanacağız. Açıkçası benim sayfam ve YouTube kanalım tarif vesaire üzerine değil. Biliyorsunuz ben eczacıyım. Sizinle dermokozmetik önerilerimi, aynı zamanda günlük hayatta kullanmış olduğum kozmetik ürünlerimi ve önerilerimi paylaşıyorum. Bazen de sizlerden gelen soruları yanıtlıyorum. Ama bugün böyle bir çalışma yapacakken sizlere de bu pratik tarifi vermek istedim açıkçası. Etrafa sıçramasından hoşlanmadığım için daha dik ve uzun bir kaba aldım. Bunun içine karıştırdım. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Kendiniz hazırlarsanız da kıvamının böyle olmasına dikkat edin. Şimdi diğer karışımımla bunu karıştırmak için bir kenara ayırdım. Kremanın diğer yarısını da ilave edeceğim. Şimdi bunun için hazır kremalardan kullanıyoruz. Bunu neden kullanacağız? Tadının ve kıvamının daha iyi olması için. Bu kremayı da krem şantiyle karıştırıyoruz. Şimdi ilk katını tamamladım. Bu şekilde de kremamı koydum. İnşallah istediğim şekilde olur. Çok az bir miktar daha.
Kestim. İlk yaptığım güzel olmadı arkadaşlar. Çünkü bilmiyordum. Şimdi elimin ayarını tam tutturdu. Bastığınız yerde biraz daha beklemeniz gerekiyor. Hemen çekmemeniz gerekli. Çünkü krema torbası kadar e, sert bir torba olmadığı için siz onu bilek gücünüzle ayarlamanız gerekiyor. Bu boyut ideal. Bu arada birinci paketim bitti arkadaşlar. Kedi dilinde ikinci paketine geçtim. Bu katı yaparken tekrar altına krema sürmüyoruz. Zaten kremaların üzerine koyuyoruz. Şöyle çok bastırmadan ama hafif de alttaki kremaların yayvan halde olacak şekilde üzerine koyuyoruz. Sizin daha net görebilmeniz için şu taraftan devam edeyim. Şimdi en son katmanındayız. İsterseniz üç katlı da yapabilirsiniz ama çok hantal görüneceğini düşünüyorum. Zaten üstünü de süsleyeceğimiz için iki kat yeterli. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben eşimin sevdiği meyvelerle, çikolatalarla pastasını süsleyeceğim. Bir de e, Mimi yenilebilir çiçeklerden kullanacağım. Mimi Çiftliği sayfasından aldım ben bunları. E, taze pastalarınızı süslemek için kullanabileceğiniz çiçekler. Bu bendeki karışık mevsimsel olarak geçiyor. Bir gün içinde de hızlı bir şekilde bana ulaştırdılar. Bakalım. Önce çiçeklere bir bakayım. Çünkü ben de sizinle birlikte açtım. Önce bir bakmak istiyorum. Nereye hangisini koyabilirim diye. Bakalım. Sevdikleriniz için çok özel bir pasta haline getirebilirsiniz bu süslemeler ile. Evet arkadaşlar, harf pastamız bitti. Köşeli olan harfleri yapmak daha kolay ve daha keskin hatlarda olacağı için daha hoş görünecektir. O harfi biraz zor çünkü tam köşelere geldiği zaman biraz altıgen gibi yerleştirmek durumunda kaldım. Ama kek yumuşadıkça da şekli daha iyi oturacaktır. Eşimin doğum günü yarın. Kendisine yarın sürpriz bir şekilde pastasını vereceğim. Umarım beğenerek yer. Sizler de denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.